Merhaba arkadaşlar, Gökçe'nin mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için pudingli kek tarifim olacak arkadaşlar. Puding paketini kekimizin içine ekleyeceğiz. Ayrıca puding yapmayacağız. Bir paket pudinge ihtiyacımız olacak bu yüzden. Şimdi gerekli olan malzemelerimin hepsi masamın üstünde. üç tane yumurtayı çırpma kabımın içine alıyorum. Sadece yarım su bardağı toz şeker kullanıyorum. Çünkü puding paketinin içinde de şeker olduğu için şekeri yarım bardak kullandım arkadaşlar. Yumurtayı ve şekeri güzelce kıvam alıncaya kadar mikserle çırpıyorum. Daha sonra içine bir su bardağı süt ve yarım çay bardağı da sıvı yağ ilave ediyoruz arkadaşlar. Bu keki yaparken kullanacağımız pudingin markası Doktor Oetker olmalı. Diğer markalarla ben bu pudingi denedim. Aynı lezzeti elde edemedim arkadaşlar. Özellikle bu ikili karışım olan paketlerden tercih etmelisiniz. Ben çikolatalı bademli pudingi tercih ettim. Markası da Doktor Oetker. Diğer puding markaları keke aynı lezzeti vermiyor arkadaşlar. Şimdi bir paket pudingimi de kek harcımın içine aldım. Şöyle bir mikserle onu da karıştırıyorum. Sonrasında içine yavaş yavaş unumu ilave etmeye başlayacağım. Toplamda bir buçuk su bardağı un kullandım arkadaşlar ama sizin kullandığınız malzemelere göre un ölçüsü değişebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde ekleyin. Unun bir kısmını ekledikten sonra üzerine bir paket vanilya ve kabartma tozu ekliyorum. Mikserle çırpıyorum. Azar azar unumu ilave ettim ve kıvamını bu şekilde ayarladım. Ben kekimi böyle bir kek kalıbında pişireceğim arkadaşlar. O yüzden kek kalıbımın tabanını fırçayla eritmiş olduğum margarinle güzelce yağlıyorum. Ters çevirmemiz için tabanını mutlaka yağlamamız gerekiyor kek kalıplarında. Margarin sürerseniz kekiniz daha kolay kalıptan ayrılacaktır. Kek hamurumu kalıba döktükten sonra şöyle birkaç kere yere hafifçe vurduruyorum. İçindeki havayı aldırdım arkadaşlar. Sonrasında yüz seksen derecelik fırında otuz otuz beş dakika arasında benim kekim görmüş olduğunuz gibi pişti. Çok güzel kabardı. Şimdi dilimlere ayırarak şöyle sizlere de iç dokusunu göstermek istiyorum. Pudingin vermiş olduğu o çikolata ve badem aroması gerçekten keke geçiyor ve çok bambaşka bir lezzet oluşturuyor arkadaşlar. Sevdiklerinize yapabileceğiniz farklı bir kek tarifiyle bugün sizlerle beraberdim. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olmak için abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.